Selam arkadaşlar. Şimdi çok rahatlatıcı, biraz uzun bir nefes çalışması yapacağız birlikte. Mümkün olduğu kadar dik oturduk. Gözlerimiz kapalı, ağzımız da kapalı olsun. Burundan diyaframa doğru nefes almaya başlayalım şu şekilde. Al ki, ver ki, al ki üç, ver ki üç, al ki üç, dört, ver ki üç, dört, al ki üç, dört, beş, ver ki üç, dört, beş. Şimdi geri dönüyoruz. Siz kesintisiz yapın beklemeden. Al ki üç, dört, ver ki üç, dört, al.